Kripto Nabız kanalından yeni bir altcoin analiz videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. XRP fiyatı son günlerde önemli destek seviyelerini kaybetmiş olsa da, kripto analisti Egrag Kripto'ya göre grafik hala boğa formasyonunu koruyor. Teknik göstergelere dayanan analizler, XRP'nin yakın gelecekte yeniden yukarı yönlü bir kırılım yapabileceğini ortaya koyuyor. XRP, 2 doların altına sarksa da analistlere göre simetrik üçgen formasyonu hala geçerliliğini koruyor. 200 günlük EMA seviyesi yeniden kazanılırsa yükseliş trendi başlayabilir. Simetrik üçgen formasyonu hala bozulmuş değil. XRP'nin teknik görünümünde öne çıkan en belirgin yapı, simetrik üçgen formasyonu. Bu formasyon genellikle yükseliş hareketlerinden sonra oluşur ve yeni bir yukarı yönlü kırılımın sinyali olabilir. XRP aylardır bu formasyonun içinde işlem görüyor ve fiyat, 21 ve 50 günlük hareketli ortalamalardan destek bulmaya devam etti. Özellikle 1,70 dolar seviyesi, XRP'nin düşüşleri sınırladığı güçlü bir destek noktası olarak öne çıktı. Analist Egrag Kripto'ya göre formasyon hala geçerli, fakat XRP'nin yönünü tekrar yukarı çevirebilmesi için kritik bir teknik seviyenin aşılması şart. Kritik seviye, 200 günlük EMA. Analistlere göre XRP'nin 200 günlük üstel hareketli ortalamayı, EMA yeniden aşması gerekiyor. Bu seviye, genellikle piyasa eğiliminin yukarı mı yoksa aşağı mı devam edeceğini belirleyen bir sınır olarak kabul ediliyor. XRP daha önce bu seviyeyi kırdığında uzun süren düzeltmeler yaşanmıştı. Yükseliş senaryosu hala masada. XRP'nin toparlanma sürecine girmesi için ilk olarak fiyatın tekrar 2 doların üzerine çıkması ve bu seviyede tutunması gerekiyor. Ardından işlem hacminin artması ve momentumun güç kazanmasıyla birlikte yeniden bir boğa senaryosu şekillenebilir. Formasyonlar teknik anlamda hala geçerli. XRP yatırımcılarının dikkatini 200 günlük EMA üzerine yoğunlaştırması gereken bir süreç yaşanıyor. Bu seviye aşıldığında, XRP'nin fiyat hareketlerinde yeniden ivme kazanması mümkün olabilir. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.